Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Testosteron videosunun ikincisindeyiz. İlkinde şu kısmı anlatmıştım. Dinlemediysek, dinlersek iyi olur. Genel olarak testosteron, dışarıdan testosteron almanın ne kadar sakıncalı olduğunu, her zaman olmadığını, alınmayacağını anlatmıştık. Orada şöyle demiştik. Biz bazı yiyeceklerle, bazı besinlerle testosteron düzeyimizi bir miktar arttırabiliriz ya da sabit tutabiliriz. Yani düşmesini de engelleyebiliriz. Sağlıklı olabiliriz testosteron açısından demiştim. Burada iki tane mekanizmaya müdahale edebiliriz. Bunların hiçbirisine müdahale edemeyiz. Kolesterolün testosterona dönüşümüne yardımcı olabiliriz. Ve aynı zamanda testosteronun da kadınlık hormonu olan östrodiole yani E2 hormonuna dönüşümünü azaltabiliriz. Bu neyi sağlar? Kadınlık hormonu, östrodiol hormonu fazla olursa bu sistemi bloke ediyordu. Dolayısıyla testosteronu azaltıyordu. Şimdi bu birincisi kolesterolün testosterona dönüşümü. Egzersiz. En önemli şeylerden bir tanesi düzenli egzersiz yapmak. Yani böyle aşırı miktarda spor yapmaktan değil de düzenli olarak egzersiz yapmak. Mesela haftada 3 gün, 4 gün 20 dakika orta tempolu yürüyüş yapmak ya da hafif jogging tarzında koşular yapmak önemli. Düşük insülin ne demek? Düşük insülin karbonhidrattan biraz zayıf beslenmek demektir. Tabii spor yapınca bir miktar karbonhidrat almak anlamlı ama insülini salgılatacak kadar işte baklavadır, börektir vesaire bunlardan bir miktar uzak durmak lazım. Ham madde kolesterol olduğu için doymamış yağ asitlerinden bir tık fazla beslenebiliriz. Bu da en çok nerede var? Somon, ton balığı, avokado ve soya yağı var. Bu dördü doymamış yağ <clears throat> asitlerinden oldukça zengin. Kolesterolün testosterona dönüşümü için D vitamini, B12 ve çinkonun normal olması lazım. Bu çok önemli. Zaten genel olarak hemen hemen herkes karşılaşır. D vitaminiyle ve B12 vitaminiyle ilgili genel bir düşüklük sorunumuz var. Eğer bunlar düşük değilse, bunlar düşükse bir şekilde tedavi edilmesi gerekir. Ama bunlar normalse önerimiz her gün 400 ünite D vitamini almak düzenli. Haftada 1-2 kez 1 mg B12 vitamini, çinko 15 mg haftada 1-2 kez. Bunu şöyle eczaneye gittiğiniz zaman zaten deviz spreyler var ya da damlalar var. Bunların zaten bir damlası 400 ünitedir. Yani bu basit. B12 ile çinko'da bunu söylerseniz zaten üzerlerinde yazar. İşte bir tabletinde 2 mg var, 1 mg var, 3 mg var, 15'liği var, 25'liği var, 30'luğu var. Hani 15'liğini bulamazsanız 20'liğini de alabilirsiniz. Çok problem değil. Çünkü bunlar günlük ihtiyaçlardır. Yani 15 mg ve 1 mg 400 ünite günlük ihtiyaçlardır. Bunları ekstra almak, bu şekilde almak oldukça faydalı. Kolesterolden hem bunların eksikliği de olmamış oluyor.
Bir diğer ikinci adım burada söylediğim neydi? Erkeklik hormonunun kadınlık hormonuna dönüşümünü engellemek. Bunu bir yere kadar engelleyebiliriz. Yani bunu böyle tamamen baskılayamayız yiyeceklerle veya yaptığımız şeylerle, ilaçlarla biz bunu yapıyoruz. Burayı da engelleyebiliyoruz kimyasal olarak. Ama önemli konumuz ne? Sağlıklı bir şekilde bir miktar testosteronumuzu arttırmak ya da aynı kalmak. Mesela onu söylemeyi unuttum. 300 ile 1200 arası testosteron normal. 500 çıktı. Bunu 600 yapmak istiyoruz. Ya da 500'de tutmak istiyoruz. Konumuz bu. Egzersiz yapmak çok önemli. Flavonoidler var. Flavonoidler renkli sebze ve meyvelerde bol miktarda bulunur. Bir meyve ya da sebze ne kadar renkli, ne kadar parlaksa o kadar iyidir. Mesela kivi de oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. Mesela greyfurt'ta C vitamini de en çok olduğu yiyeceklerden bir tanesi. Greyfurt'ta da bunlar fazla. Dolayısıyla bunları miktar olarak bir tık fazla tüketmek önemli. Burada en önemli madde bence kateşin. Hem alınımı çok kolay hem de gerçekten bu dönüşümü oldukça engelliyor. Bu ne? Yeşil çay. Onun için öneriyorum her gün bir bardak yeşil çay, bir fincan daha doğrusu yeşil çay içmek bu dönüşümü engeller. Nikotin, tabii sigaradaki nikotinden bahsetmiyoruz. Sigaranın bu dönüşümü özellikle kolesterolden testosteron dönüşümünü engellediğini biliyoruz. Ama nikotin alınması, sebzeden alınması ki en çok nikotin içeriği patlıcan. Bunu da mesela ayda 1-2 kez tüketilmesini öneriyoruz. Patlıcandan aldığımız nikotin de testosteronun östradiole dönüşümünü engeller ve son olarak da C vitamini. C vitamini tabi greyfurt, mandalina, portakal bütün hepsinde var. Özellikle greyfurt yazdım çünkü bu flavonoid açısından da çok zengin. Onun için özellikle kış aylarında greyfurt tüketmek anlamlı. Dolayısıyla bu şekilde bir beslenmemizi ayarlayıp testosteron düzeyimizi çok da zor değildi. Bu zaten çok sağlıklı bir beslenme düzeyi. Bu şekilde testosteronumuzu belli seviyede tutup en azından düşmesini engelleyip bir miktarda arttırabiliriz. Teşekkür ederim.